Arkadaşlar merhaba. Yapay zeka ile kodlama artık çok ileri bir seviyeye geldi. Bununla ilgili artık neredeyse her hafta yeni bir model duyuruluyor, yeni bir özellik duyuruluyor. Bununla beraber de yazılımcılık bitti mi bitmedi mi gibi tartışmalar devam ediyor. Biz bu tartışmalara girmeden tüm bu yeni gelen yapay zeka ile ilgili özellikleri, modelleri hepsini işimize nasıl entegre edeceğiz? Nasıl daha iyi bir yol izleyeceğiz? Nasıl daha hızlı çalışacağız? Ona odaklanacağız. Ona odaklanmamız lazım. Şimdi bu videoda da Xcode, Apple platformuna uygulama geliştirdiğimiz IDE, Xcode'a bir ajan tabanlı kodlama özelliği geldi. Bunu deneyeceğiz. Bununla ilgili de bir uygulama yapmaya çalışacağız. Gelin başlayalım. Şimdi Xcode projemizi açtık. Buradan bakın buraya yeni gelen bu özelliği şuradan da erişebiliyorsunuz. Ayrıca ayarlardan da burayı açabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu deneyebilmek için Xcode'un 26. versiyonunu indirebiliyor olmanız lazım. Bunun için de macOS'unuz bu sürümü desteklemeli. Yani ikisini de son sürüme getirmeniz lazım. Getirdikten sonra burada ChatGPT'yi açabiliyorsunuz. Ya da Claude'u bağlayabiliyorsunuz. Biz Claude'la bir sign in olalım. Deneyelim. Şimdi bunu yine Claude Code gibi authorize ediyor. Etsin, hesabımızı bağlayalım. Bakın çok çabuk hemen bağlandı. Sonnet 4.5 var şu an burada. 4.6 çıktı. Beta versiyonunda herhalde sanırım ama. Bu arada onu da denedim. Çok öyle bir aşırı fark göremedim henüz. Şimdi bunu kapatıp buraya promptumuzu girelim. Bir uygulama yaptıralım biz bu arkadaşa. Bu arada yine Claude nasıl kullanıyorsunuz? Claude MD, işte agentlar gibi özellikler bunda da var. Ama biz şu an o kadar detaya girmeden bir uygulama yaptıralım. Promptumuzu bulalım. Öyle günlük gibi bir uygulama yaptıracağız. Kullanıcı her gün kendisiyle ilgili dataları girebildiği, o günkü ruh halini vesaire görebildiği bir uygulama yapacağız. Şimdi burada yine Claude gerekli kurulumları yapacak. Belki önce plan modu çalıştırıyorsa, plan modu açmadım ama planı yapacak. Ondan sonra tüm her şeyi yaptıktan sonra bunu implement, yani uygulamaya koyulacak. Şu an ben de sizinle beraber ilk defa deniyorum. Nasıl yapacak görelim. Bu arada beklerken bayağıdır kanala video atamıyordum. Yani gelişmelerin hepsini takip ediyorum, kullanıyorum falan ama artık ulan hangi birini çekip hangi birini paylaşacağız şey yapamadım yani. Yeter dedim. Ama şimdilik bir bakalım. Bu özellik hoşuma gittiği için bunu çekmek istedim. Hem de beraber deneyelim dedim. Bu yaptım diyor ama yapmış. Buna daha dokunmamış. Evet. Dosya burada oluşturmuş. Hala şurada çalıştığını görebiliyoruz bu ekranda da. Bilgisayarımdan hala canavar gibi sesler geliyor. Bu arada her defasında tepeye çıkıyor. Ben de diyorum ki ne yapıyor bu bak. Tepeye çıkma abi, aşağıdan başlat. Claude'un 20 dolarlık paketi var şu an bende. En son bu 4.6 çıkınca 50 dolarlık da bir hediye verdi. Oradan yaklaşık kaç para yemiş? Arka planda ona bakıyorum. O 50 dolardan bir 5-10 dolar herhalde yemiş. Var olan kullanımlardan da çok az yemiş. Oradan çok yememiş.
Şu an 5-10 dolarlık para harcamış sanırım. Hediyeden ama. Claude biraz tuzlu. Bu arada biraz sürüyor. Ben bunları editle keserim. Siz de benimle beraber beklemeyin bu uzun yerleri. Uygulamanın akış diyagramını çıkardı. Ne yapmış? Her gün günlük today takvim koymuş. Günlük detayları tarih eklemeyi listelemiş. Şurada data akışını koymuş. Her gün girdiğin zaman bunu prompta vermiştim. 3 gün üstte girdiği zaman stuck yapıyor. Boş olunca onu sıfırlıyor vesaire gibi. Uygulamaya bağımlılığı arttırıcı özelliklerden. Dosya yapısı, test kapsamı. Evet. Ne yaptı? Bunları gördük zaten. Evet. Tüm planını, her şeyini buraya sana sunuyor. Şimdi sana bitti diyor. Ama bir hata alıyoruz. Onu çözmemiz lazım. Evet, yaklaşık 10 dakika sürdü. 10 dakikadan biraz daha az. Şimdi dosya yapısı ile ilgili bir prompta vermediğimiz için böyle her yeri, bütün dosyaları tek bir yere koymuş. Çok düzgün olmamış bu. Hata da alıyoruz zaten. Hatasını çözmesi için de bir prompt verelim. Varsa çözsün hataları. Bana çalışır bir uygulama versin. Evet. İlk defada çalışmadı. Hata verdi. Sonradan hatayı düzelt diye prompt verdikten sonra bakın çalışır bir şey verdi. Xcode'un duyurduğu videoda da böyleydi. Yani muhtemelen ilkinde çalıştırmıyor. Büyük bir uygulama, yani sonuçta sıfırdan bir uygulama yaptırıyoruz. Bu çok normal. Dolayısıyla bir iş yaparken her zaman onu çözdürmeye, yapay zekayı el ele çözdürmeye, test ettirmeye, o döngüye sokmaya dikkat edin. Yaptırdığınız her şeyi sonrasında bir test ettirin. Kontrol etsin. Şu an bize çalışan bir uygulama verdi. Şu bitirdikten sonra şunu bir çalıştıralım. Evet, çözdüm diyor. Şurada ben bir göreyim. Tamam. Uygulamayı bir simülatörde çalıştırıp bakalım. Evet, simülatörümüz de açıldı. Simülatörde şöyle gördüğünüz gibi bugünün tarihi var. Geçmiş yönelik yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Sadece bugünlük. Aklımızda olan ne varsa sadece o günlük giriyoruz buraya.
Şimdi bunu kaydettim. Edit diyebiliyorum. Tarih geldi. Tarihi vesaire değiştiremiyorsun. Bugünlük. Şimdi bugün girdim. Bu kaldı. Şimdi bu ertesi gün olacak. Bu uygulamayı daha geliştirebiliriz, güncelleyebiliriz. Ama şu an benim ilk başta tarif ettiğim uygulamayı yaptı. Evet, güzel. Uygulamamız hazırlandı. Gayet de güzel bir uygulama yaptı. Güzel, ben sevdim. Şöyle gelelim. 10 numarada iş olmuş. Buradan buraya dosya mosya da yükleyebiliyorsun. Sıfırdan uygulama yaptırırsın. Kendi uygulamanın özellikler de eklersin. Her şeyi yaparsın. Native geliştirme için bu çok güzel bir özellik olmuş. Dediğim gibi sizin de varsa geliştirdiğiniz uygulamalar bana gönderin. Bir videoda onu beraber inceleriz. Buradan paylaşırız, destek oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.